Pro mu lan bu? Abi bir sigara ver diye kalk ya. Yak bir cigara anasını satayım. İçen öldü, içmeyen ölmedi mi?
Bezle yakak mı bir cigara?
Hadi Slenderman, beni öldürebiliyorsan öldür aslan.
Siktir lan.
Beri bak beri beri.
Ananı Aa! Geliyor. Lan gördüm şerefsiz. Dur kaç. Kaç, bir şey olacak. Etraf ananı satayım orada. Dağa çıkmış terörist piç. <laughs> O bana bakıyor, ben ona bakıyorum.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle Slender the Arrival'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Daha doğrusu biraz cümle salak saçma oldu biliyorum. Slender the Arrival'a başlıyoruz arkadaşlar. Sonunda Outlast'ı Allah'ın izniyle vatana millete hayırlı olsun finalini yaptık. Yani toplamda Outlast ve Outlast Whistleblower bayağı uzun sürdü ve bitirdim. Eğer finalini falan merak ediyorsanız da kartlarda ulaşabilirsiniz. Kartlara koyarım. Şimdilik benden ilk defa değişik bir korku oyunu göreceksiniz. Korku oyunumuzun adı Slender the Arrival. Bilir misiniz bir zamanlar S3 Mini'lerde oynadığımız, çok eskilerde çocukluğumuzda Slendrina diye bir telefon oyunu vardı. Onun bilgisayar hali gibi bir şey. Ama bu seferki Slenderman adam versiyonu. Çükü var bunun, tövbe.
Sen bu espriyi bir tane uçak kirala, arkasına koy bu espriyi. Yedi düvel gülsün.
Slenderman'i oynuyoruz arkadaşlar. Slenderman'de, Slender the Arrival'da bakalım başımıza nasıl şeyler gelecek. Maalesef ki Türkçe yama kuramadım. Türkçe yaması yokmuş oyunun. Böyle de bir sıkıntı var biliyorsunuz, benim de Türkçem gıt maalesef. Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete diyeceğiz. Ve bildiğim kadarıyla ben ilk önce size bildiğim kadarını anlatayım. Biz yine bir gazeteci, işte o tarz bir şeyiz. Ya da daha önce burada olayları yaşamış birisiyiz. Ama ya bundan emin olun, araştırma amaçlı gidiyoruz. Anam yanlış bir tuşa bastım. Araştırma amaçlı gidiyoruz oraya. Ve araştırma amaçlı işte birisini yönetiyoruz. Tam adını hatırlamıyorum. Carl mı ne, öyle bir adam işte, neyse. Onun kılığına gidiyoruz. Orada araştırmalar yapıyoruz. Slenderman orada biliyorsunuz ki Slenderman çocuklara yönelik bir şey. Çocukları korkutmak amaçlı korku bir oyunu. Yani çocukları alıp götürür diye bir efsane de vardır bilirsiniz. Biz de işte Slenderman'in bu çocukları alıp götürme olayını araştırmaya gidiyoruz. Oraya bakıyoruz. Orada da bizim tanıdıklarımız falan var. Galiba gideceğimiz ev tanıdıklarımızın evi. Hani ben şu an sizlere burada detayını veriyorum. Sonra zorluk çekmeyin. Çünkü İngilizcem gıt.
Sizin de İngilizceniz var mı bilmiyorum. Hani önceden bir detayları vereyim ben size. Araştırma amaçlı gidiyoruz. Kayıp bir çocuk var. Onu bulmaya çalışıyoruz vesaire vesaire vesaire. Zaten gittikçe ben size daha fazla detay vereceğim. Daha fazla hikayeye yönelik şeyler vereceğim. Elimden geldiğince bakalım. O zaman start game diyoruz ve yeni serimiz vatana millete hayırlı olsun. Bakalım. Loading. Ya hak bismillah. Şimdi. Evet. Neymiş bu? Yalnız arabayla gidiyoruz herhalde biz. Şu an onları gösteriyor. Bu İngilizcem yok. Biliyorsunuz İngilizcem yok. O yüzden abont mode bir şeyler diyor. Hiçbir fikrim yok ne dediği hakkında. Bu arada oyunun sesleri gerçekten çok şey böyle korkutucu harbiden. Gerilim yani. Bakalım arkadaşlar, çok merak ediyorum. İlk defa Outlast'tan farklı bir korku oyunuyla sizlerleyim. Gerçekten merak ediyorum. Arabamız burada. Shift'le koşabilirsin diyor. Arabamızı getirdik. Şimdi eve doğru yol alıyoruz. Büyük ihtimal bu orman yolundan gidecek. Bakalım. Ya hak bismillah. Koşarak gidelim ya, ne olacak? Aga vallahi heyecanlıyım ha. Bakalım başımıza neler gelecek. Bu da şey ki gibi ya. Bunda da kamera falan var. İşte bir dakika olmuş mesela başlayalı falan yazıyor yani onlar. Yolu takip edelim abi. Abi yürüme sesi duydum. Bismillah. Vallahi yürüme sesi duydum.
Sikmeseler bari.
Abi bak şimdiden korkmaya başladık ha. Bakalım. Bismillah diyerekten. Oğlum harbi yürüme sesi var. Slenderman ya daha bismillah ayağımızı daha yeni bastık, sakin ol. Bu arada burada bir araba var. Hadi kaçalım. Kaçamıyoruz. Ne diyor? Ha, flashlight yok diyor. F'ye bastın da bir. Tamam, biz bu yolu takip edecek miyiz ki? Orada bir ev var. Neyse bir bakalım dur. Aha hava birden karardı lan. Ne oluyor la? Bir şey diyeyim mi? Bu evde bir bokluk var. Ananı satayım. Bu evde harbi bir bokluk var arkadaşlar. Ya hiçbir şey olsun, zıplayabiliyoruz mu? Lan!
Takiko faka basmasa. Faka basmasa, bokoto yemişişko. Eyvahko.
Allah. Ey, ey, ey. Ey. Abi bir dakika sakin. Bu arada ben hiçbir şey göremiyorum. Aha bir sıçtık kesin ya. Abi selamünaleyküm, aleykümselam. Şimdi yani niyetim rahatsızlık vermek değil, çalıp çırpmak değil döküp. Abi bak bir arkadaşa bakıp çıkacağım. Bir tanıdık vardı buralarda abi. Tamam mı? Saygılar abi.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Nereye gidiyorsun? Aha bir şey oluyor. La bir şey oluyor la.
Oğlum keşke insan gibi kapıdan gelelim, dur. Vallahi hiçbir şey görmüyorum. Ses mi geldi? Bismillah. Euzubillah. Ananı avradını. Ananı avradını. Abi the phone line yapıyoruz.
Ant anamına.
Dit mit diyor oğlum ya. Kim ölüyor lan?
Sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya.
Ya ne dediği hakkında hiçbir fikrim yok bu arada. Çevirden bakalım mı? Ne diyorsunuz? Bak şimdi. Zeka fışkırıyor. Bakar mısın? Arkadaşlar çeviri uygulamasını indirmemişim. Ben 2 dakika bir çeviri uygulamasını indireyim hemen. Halledeceğiz, merak etmeyin. Çeviri. Enter.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Evet arkadaşlar, ben bir saattir bir aşk mektubunu okumak için şey yaptım şimdi. Ha işte yardım etsen ne kadar işte ne kadar teşekkür etsem az diyor. Yardım etmişler, bunda bir şey olmuş. Üvey çocuk tabi. Yani yardım etmesi <laughs> sıkışmıştır bir yere, bir şey olmuştur. Anlatabiliyor muyum? Burada ne yazıyor arkadaşlar? Onu anlamadım da çok. Bu ne ya? Bismillah. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Aa, satranç oynayalım mı? Slenderman, Slenderman. Slenderman. Yardım et de bir el at lan şuna, bir oynayalım.
Çok değişiksiniz hepiniz. Değişiksiniz.
Zeka gelişir, şerefsiz. Bu kesin piyano çalacak. Dedim ben.
Beyin bedava.
Bir daha çalayım. <laughs> Arkadaşlar Slenderman ağzını.
0 new messages, 1 old message.
Ne diyorsun? Kate. Kate kaybolanlardan birisi olması lazım. Hiçbir şey anlamıyorum. Dur. Bir dakika, bunun alt yazısı var mıydı lan? Yok galiba. Euzubillah. Şunu kapat. Ya bir şey diyeceğim de flashlight versen çok mutlu olacağım ya. Vallahi bak. Biz buradan geldik. Aa, üst kat var. Buradan geldik. Oo, ben bunu okuyacağım da o ben nah okurum ben bunu. Pro mu lan bu? Abi bir sigara ver diye kalk ya. Yak bir sigara anasını satayım. İçen öldü, içmeyen ölmedi mi?
Bezle yakak mı bir cigara?
Aa, bu neymiş? Yok 2009 diyor. Şey mi bu? Ne davetiye falan mı?
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime.
Ölmüş mü? Allah rahmet eylesin. Aha flash. Kesin sıçtık ha, haberiniz olsun. Flash bulduk ya, sıçtık garanti.
E-mail diyor. Hiçbir şey anlamadım. Geç bundan. Radyo. Eğlenelim biraz değil mi arkadaşlar? Yani hep attraction, hep gerilim olacak hali yok yani. Biraz eğlenelim. Güzel, sıçtık. Hadi Slenderman, beni öldürebiliyorsan öldür aslan.
Siktir lan.
Ha, böyle uzaktan tutabiliyoruz. O da güzel. Şşş, sakin. Oğlum bu evi birisi terk etmiş. Bayağı bir şey olmuş burada. Bir şeyler olmuş. Aha, ses kesildi. Sıçtık. Evet şimdi ne yapıyoruz? Çok ananı sı.
Beri bak, beri beri.
Aa! Geliyor. Lan gördüm şerefsiz. Dur kaç. Kaç, bir şey olacak. Kaç. Kaç kaç kaç. Ananı avradını. Abi saygılar abidir. Bir şey diyeceğim. Bizim amacımız ne abi? Abi bir şey diyeyim mi? Üst kata koşmamız lazım bizim. Korkanın çocuğu olmaz lan. Koş lan. Koş lan, üst kata koş. Üst kata koş. Allah, üst kata koş. Üst katta bir şeylik var. Üst kata gitmem lazım. Üst kata kesin gitmem lazım. Bu her yere ışınlanıyor değil mi bu pezevenk? Kapa şurayı bir.
Buradayım.
Bu pezevenk her yere ışınlanıyor şerefsiz. Amına koydum. Ananı sik. Aa, burası açık mıydı? Burası açık mıydı? Ananı aldım. <laughs> Dur. Lan orası açık mıydı? Ben kapatmadım. Korkuyorum. Korkmam gerekiyor mu? Kesin gerekiyor. Bismillah, aç şurayı. Ananı avradım. He, E, Q ile mi zoom yapılıyor? Ha, E ile zoom yapılıyor. Ananı al. Lan. Kapı mı açıldı? Bir şey oldu. Bir şey oldu. Bir şey değil mi? Bu kapıyı açıp kapamamız bir şey yaramayacak. Adam geliyor zaten arkadaşlar. Adam ışınlanıyor ya.
Bak ben bunları konuşmak istemiyorum. Fakat burada olmayacak şeyler oluyor. Bak hoş değil.
Aa, orada bir şey mi var? Ne var? Yokmuş hiçbir şey. Ha, K, M bir şey diyor. O odaya gireceğiz. Uzun koridorları hiç sevmem biliyorsunuz. Koş lan koş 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 koş. Abi şu an her şey çok sakin gidiyor ya. Altıma asıl bu sefer sıçıyorum ben.
Abi hiçbir şey açılmıyor mu bu arada? Aga kapı açık olsa ne olur olmasa ne olur. Kurbanın olayım ya. Zaten adam ışınlanmayı bulmuş. Bize de versene formül. Şerefsiz.
Şşş. Oğlum ayıp değil mi lan?
Buraya geldik değil mi biz? Buraya bir baktık. Bu tabaklar yerde miydi bu arada? Ya bir şey diyeceğim. Bulacağız bir şey bulacağız da. Ne bulacağız? Bir şey diyeceğim. Bunlar neden açılabilir? Yani açılıyor da. Ne yapacağız biz bunları?
Gülüm varsa verir, yoksa başka zaman verir.
Madem açılıyor kaçalım abi buradan, hani atlayamıyoruz mu, bir şey yapamıyoruz.
Nasip de varsa.
Bu arada arkadaşlar Instagram hesabımı takip ederseniz sevinirim. emirhan.a0. Oradan da <clears throat> sizlere özel içerikler falan üretmeye çalışıyorum. Eğleneceğinizi düşündüğüm. Açıklamadaki linkten de ulaşabilirsiniz oradaki videoya. İşte Instagram hesabıma. Şimdi bayağı bir stres olduk. Ananı satayım, anahtar buldum. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Orası bak şuradaki kapı var ya, şuradaki. Orası açılmıyor en son. <clears throat> Oranın anahtarı olabilir. Alacağım onu bir dakika. Hatta aldım. Ama oraya gideceğim. Bekle gideceğim. Sıkıntı. Siktir kapa. Ne oluyor? Bir şey oldu, bir şey oldu, bir şey oldu. Bir şey oldu. Kapı açıldı, bir şey oldu. Dur sakin şimdi. Good boy. Bismillah açtım. O tarafa doğru bir koşayım. Koş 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 koş. Aç o kapıyı. Açılacak. Ana kapıyı kapıyı kapı kapıyı. Aha sıçtık. Kesin bir... Ana ne avradına. Bu ne? Oğlum garanti sıçtık şimdi. Ben onu söyleyeyim. Şunu bir okuyalım diyeceğim. Aa aldı bir şey. Ana kapı kapanmamış. Kapıyı kapa. What the fuck is going on? Çığlık. Ananı avradını. Çığlık sesi var. Çığlık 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 çığlık. Abi neden? Bir dakika bir dakika bir dakika. Sakin sakin sakin. Ne olabilir? Ne olmuş olabilir? Kimi sikiyorlar? <laughs> Sakin dur. Şimdi bak Slenderman kardeş konuşabiliriz. Bismillah. Ben çıkıyorum abi. Çıktığımızda ağzını sıçacaklar biliyorum. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Bismillah. Abi bok olacak ya. Ananı avradını ne olmuş? Burası böyle değildi.
Abi bir dakika. Buralar dağılmış sanki, bana mı öyle geldi? Burası açık mıydı? Açıktı galiba. Salıncağa bir gidelim bakalım. Salıncakta sallanabiliyoruz mu burayı ya? Biz sallanalım, kendimize gelelim. Burada mı oyun oynuyorlardı falan diyor herhalde. Anlamadım. Evet. Şimdi bu tarafa da bir bakalım. Dur bir de sakin. Ya ağır sıçtık gibi geliyor bana. Ağır bir sıçış yaşamış olabiliriz diye düşünüyorum. Yanlış düşünmüyorum <laughs> bence. Abi harbi bayağı bir ben... Bizim adamın adımları mı yavaşladı, bana mı öyle geliyor? Oğlum harbi bayağı bayağı gerildim ben yani. Şu ananı satayım. Abi bir şey oldu. Dur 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 dur. Aa orada da bir kapı. Ana. Evin arka girişi. Bir dakika. Evin arka girişine bir bakalım derim ben. Ne diyorsunuz? Kilitli bu. Biz buralara uğradık değil mi? Burası mutfak. Evet. Bu sessizlik hiç hayır alamet değil bu arada. Sessizlik oldu. Ananı avradını. Ne o? Ne o? Orada bir şeyler mi var? Bir dakika ya. Ne ki bu? Ne arabası lan? Aa jeneratörü çalıyor. Aa, siktir. Bir şey oldu. Niye çalıştırdım ki ben bunu? Kapatamıyoruz lan. Dere mi bu? Bu ne ananı? Korktum lan, bir şey var sandım. Dur. Ananı ne oluyor? Lan? Şşş. Bir şey oldu. O ne? Aa orada da jeneratör var. Bir dakika açalım. Aç abi jeneratörü. Bize yolumuzu gösteriyor herhalde. Ben de çok bir şey anlamadım gerçi ama. <clears throat> Yani bakacağız. Bu arada ön tarafta, ön ormanda, yani bizim geldiğimiz kapı tarafında bir şey var mıydı acaba? Oraya hiç bakmadık. Direkt arka tarafa doğru geçtik de. Bunlar bir çalışma yapıyor da anlamadım ki ne çalışması abi. Şu an sadece bir kere karşılaştık da. Nasıl? Ne var lan burada? <clears throat> Aga burada bir şey var. Bir dakika şimdi. Sakin, good boy. Ev var burada. Sıçtık kesin. Ha siktir. Ha bir şey oluyor. Dur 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 dur. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor.
Aha, bir şey oluyor, dur. Dur, bir şey oluyor, dur. Good boy, dur. Ses geldi, dur. Ya arkadaş, ben bu çileyi çekecek ne yaptım ya? <laughs> Aga kendimi No Prospect gibi hissettim ya bir anda. Oğlum burası çok acayip bir yer ha. Bismillah. Ağlama sesi mi geliyor, bana mı öyle geldi? Bir şey diyeyim mi? Ağlama sesi falan geliyor. Abi bu ses ne? Kurban ağlama ama ya, yapma öyle. Şş, sakin. Bak konuşarak halledebiliriz her şeyi. Tamam mı? Her şeyin bir hani ölüm dünyası, 3 günlük dünya kardeşim. Tamam mı? Üzülmeye değmez. Şimdi dışarı çıkıyor. Dışarı mı çıksak, ne yapsak ama hikayenin dönmesi için benim buralarda bir yarrak yemem lazım değil mi arkadaşlar? Kesin. Bak kesin. Hikaye çünkü devam etmesi lazım. Bir bokluk olacak. Belli yani. Bu arada ben hiçbir şey görmüyorum. Adam gibi bir şey gördüğüm yok şu an. Ananı
Ey dokunmayın çok fenayım.
Dayı. Dayı sen kimsin dayı dayı. Oğlum gitsem mi? Gitsem mi? Ne yapsam? Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok şu an. Ne yapayım? Ne yapayım? Bir şey yapayım. Bir şey yapayım mı bir şey? Bir şey yapsam mı ki? Ağlama değmez kardeşim. Ağlama. Anın. Ağlama değmez. Oğlum ne oldu? <laughs> Ne oldu? Bir şey oldu da ne oldu? Sen kime vuruyorsun lan? Şşş. Beri bak beri. Hako. Korku yok bende ha. Şşş. Hayırdır lan sen? Sen kimsin lan? Şşş. Beri bak. Sen kime vuruyorsun oğlum? Bir şey diyeyim, ben kayboldum. Ama o gitti değil mi? O kaçtı şerefsiz. Anladım. Neyse ölmedik, o da bir şey. Aa. Ha, korktum lan, nereye geldim diyorum ben. Bir şey diyeyim, o bizim karşımıza çıkmasın bir de ağzına sıçarım ben. O ne? Bismillah. Buna tıkladığımda ne olacak kim bilir. Ya hak. Ha, bir şey olmamış. <laughs> Neymiş bu? İtem. İtem aldın diyor. Abi ben bu hangi tuşla peki şey yapıyoruz ki?
Tamam tamam, burada bir şey yok, gel ya. Tamam aga, burada daha bir şey yok zaten. Ama üst kata nasıl çıkacağım? Üst kata çıkılmıyor herhalde. Merdiven falan yıkılmış. Zaten abi yanmış, kül olmuş, bir şeyler olmuş orada yani. O eve bir şeyler olmuş da. Arkadaşlar geri eve mi gitsek, ne yapsak, bir şey yapsak? Ne diyorsunuz? Şu tarafa doğru bir gideyim bakayım. Ha, zaten ev o tarafta. Tamam, eve bir geri gideyim. Bakalım abi. Evin hatta ön tarafındaki ormana bir gezelim bakalım. Ne varmış? Ananı ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Allah belanızı versin. Bir durun ya. Bir sakin olun ya. Slenderman geliyor kesin ama. Abi ben burada atlasam ne olur? İntihar seçenekleri bence iyi bir seçenek ama atlatmıyor. Oyun vicdanlı. İntihar etmemize izin vermiyor. Aga burada bir şey var mı? Var gibi de. Ben evin yani diğer taraflarını çok merak ediyorum. Burada çok bir şey yok gibi ya öyle. Abartılacak bir şey yok yani. Bakayım abi. Yok lan buralarda bir şey. Ha, bir şey yok ki oğlum. Ne oldu? Ananı avradı, bu ne? Bir tane daha jeneratör bulduk. Bir dakika, bir dakika. Ha, bize yol gösteriyor gibi ya. Gidelim bakalım ben. Aa, ışık gitti ya, sıçtık kes. O ne lan? Orada bir şey var ha bu arada. Orada kırmızı ışık var yukarıda. O ne lan? Abi neden ışık söndü? Bir dakika. Burada bir şey var. Al bakayım şunu. Bu neymiş? Fotoğrafımız. Ha bak. Yangından bahsediyor ha bu arada bu. Baksana yangın fotoğrafı falan var. Dediğim gibi oya büyük ihtimal yanmış bir şey olmuş da tam ben de çözemedim. Boş verin. Önemli değil zaten. Aga ben sürekli cebime bir şey atıyorum. Yani sağ soldaki şeyleri cebime atıyorum. Onu bunu atıyorum da. Hani nerede toplanıyor ki bunlar? Tamam, burada çok bir şey yok abi. Biz bir dosya bir şey mi için mi geldik yani? Biz bir not için mi geldik buraya? Allah hepinizi var ya şimdi. Ya yemin ediyorum yazık ya. Ya ayıptır ya. İnsaf. El insaf.
Ya sen ne biçim insansın?
Ya evde bir şey yok zaten abi. Eve hiç uğramayacağım. Bir de şu taraftaki kapıdan bir gideyim. Bakayım ne varmış ne yokmuş. Orada bir şeylik var. O ne? O ne abi? Bakalım.
Sende bir gavat tipi var lan.
He, çocuk kaybolmuş. Ondan bahsediyor. Aldım bunu. Bu ne? Şimdi ne oluyor?
Şimdi diyor galiba sıçtın. Onu söylüyor. Orası neresi? Bu arada benim oda biraz karanlık oldu. Kamerada şu an çok net gözükmüyor olabilirim bu arada. Hatta şu ışığı bir yakayım diyorum ben. Bir dakika. Arkadaşlar fakirliğin gözü kör olsun ya. Vallahi. Millet 200-300 lira verip hayvan gibi şeyler alıyor. Işıklar alıyor. Biz burada <laughs> odamızın ışığında fakır fakır dolaşıyoruz. Ba dedim. Bu ne? Evet. Aha sıçtık. Öleceksin diyor. Vallahi öleceksin diyor. Arkamı döndüğümde kesin arkamı. Bak şimdi. Genelde korku filmleri hep böyledir. Arkana dönme der veya dön der. Veya öleceksin der. Arkanı dönse laps böyle karşında. Ama bak bu sefer öyle olma. Akıllı çocuk bu Slenderman. Akıllı adam. Bak şu ışık olan yerde bir bokluk var gibi. Bence oraya oyun bizi sürükleyecek. Bakın orada bir ışık var, görüyor musun? Bu oyun bizi oraya sürükler bence. Ne diyorsunuz? Allah Allah, satılık diyor. Alalım abi. Gerçi büyülü ev lan burası. Büyülü evi kim ister anasını? Ya aslında bizim şu anki görevimiz zaten ipucu toplamak. Nasıl girebilirim ki ben oraya? Zıplama tuşu da yok ki anasını satayım. Gireyim şuradan atlayayım. Alt tarafı bir atlayacaksın, onu bari becer ya. Tek becerebildiği şey flashlight'ın düğmesine basıp açmak. <laughs> Çok saçma ya.
Bu ne kopuk hayat, bu ne manyak yaşam tarzı ya. Bu ne bohem ya.
Arkadaşlar serinin devamı için beğeni atmayı unutmazsınız, sevinirim. Abone de olun bir zahmet yani. O kadar sizler için video hazırlıyoruz. Yani videolarım da elimden geldiğince komik montaj halinde falan hazırlamaya çalışıyorum. Tabii korku oyunları haricinde. Sizler de beğeniyorsunuzdur diye düşünüyorum. Umuyorum. Yani beğeniyorsunuzdur yani. Güzel videolar hazırlıyorum. Kanalımda herkes için böyle. Her yaşa uygun güzel videolar var. Komik videolar var. Edit medit. O tarz şeyler. Komik montaj. Yani bir bakın derim. Beğeni atmayı da unutmazsınız. Sevinirim. Beğeni atın, beğeni.
Burayı terk et.
Ananı satayım, bir şey oldu. Ya bak. Ananı. Aa dur, geliyor. Geliyor, gördüm gördüm gördüm. Ananı yukarıda yukarıda bir şeyle. Etraf. Ananı satayım orada. Dağa çıkmış. Terörist piç. <laughs> Vallahi hiçbir şey. Ananı satayım. Ya abi ağzıma sıçacak mı benim? Kaç. Geliyor çünkü. Aa.
Al bunu. Ya yine aynı şey. Aynı şey de.
Beni bulamazsın gülüm.
Ananı satayım orada. Orada bakma bakma bakma. Orada yukarıda yukarıda piç. Yukarıda gelme gelme gelme, ağzını sıçarım. Aha görüyorsunuz bak, piçe bak bak. Aha gördünüz mü? Dur E ile zoom yapayım. Bak bak. Bak götlerine bak. İbninin evladı.
Ha? Anayın amını gördün ha?
Tipe bak hele tipe. Geliyormuş bir de oradan fırlayıp anlamlı al. <laughs> O bana bakıyor, ben ona bakıyorum.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
O mesafeden bir şey işlemiyor demek. <laughs> Oğlum bu nasıl bir oyun lan bu böyle? Hiç korkmuyorum ben. <laughs> Neyse tamam. Saygılar abi. Tamam, bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Çok abi saatlerdir bir şey bulamadık ya. Kafayı yiyeceğim. Neyse arkadaşlar. Bu videoda benden bugün bu kadar olsun. Ah, kafa gitti benim ya. Saatlerdir bir şey bulmaya çalışıyoruz. Şimdilik. Ah, tamam. O zaman bu videoda burada bitsin. Like atmayı unutmayın ikinci bölümün daha hızlı gelebilmesi için. Benden de bugünlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka oyunlarda, başka videolarda görüşmek dileğiyle. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Hoşça kalın. Instagram emirhan.a0 takip etmeyi unutma.